Ha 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 hazır mısınız? Şimdi bu haftanın şeyi varsa film listelerinizi gösterin. Sizin film şeylerinize bakalım da. Tabii de arada normal postlarda oluyor. İlla haftanın görevini yapmak zorunda değil Reddit'e katılan insanlar. Şimdiden söyleyeyim. <laughs> Tung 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 sahur tutuklanmış abi New York'ta.
Herkese anlat. Devam et.
Bir çocuk mu istiyorsun?
Hadi bana anlat.
Nasıl bir baba olmayı düşünüyorsun?
Lanet olsun! Kes sesini! Hey hey hey, sakin olun.
Okula götürecek misin Tony?
<laughs> Ya. Breaking Bad'de adamın kafasına ATM düşen ev amına. Bu evi incelemek lazım. Bu evi harbi incelemek lazım bu arada. Bu yemeği de bu yemek ne bu yemek? Abi ne bu lan? <laughs> Bu da orijinal böyle mi gözüküyordum lan ben bunu? Açma. Tanıdık bir yüz. Tanıdık bir yüz. Alakası bile yok. Kuzenimin şirin köpeği. Ay canım.
Müşterimize hayırlı olsun. Müşterimize hayırlı olsun.
Dağıl abi. Oha lan bu video çok eski. Nereden çıktı lan bu video? Allah Allah.
In New York, I
Filmler aşağıda bekliyor yok ya. Bro, that's crazy. Her şey AI oldu. E? Aa, sen Instagram'daki mal abi değil misin ya?
Ne? Tesadüfün böylesi.
I got an iPhone. Hey Siri, call my girlfriend. And she's gonna say,
Ne? Oğlum bu eski şeyler nasıl hortladı? Bu geçen aklıma geldi evde temizlik yaparken. O kadar random ki yani böyle evde temizlik yapıyoruz, içeriden bağırdım. Aa, açmıyor galiba.
Ne? Merhaba. Merhaba, buyurun. Biz iki sipariş edecek.
Ulan. No way. Evim şahane değil, dükkan da var burada. Selamlar, tanışalım mı? Uzun zamandır görüşemedik. Daha hediyeni almadın mı? Bana hiç gelmiyor bunlar. What the fuck? Bu ne akıyor?
Kan, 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 güzel insan kan, bir tanesin kan, selamlar sana kan. Kan.
Öyle özledim ki o günler.
Bu ne abi? Bu ne oğlum? Aha, Letterboxd hesapları. Hiçbir şey yok listede, hatırım kadarıyla oluşturun listeyi. Ya sen yeni oluşturmuşsun. Şu 3 Idiots'ı bir izlemedim. Okulda sürekli izletmeye çalıştıklarından dolayı bu arada. Çok bir şey yok. Bakalım buraya da. Burada neler var? Among Us Origins. <laughs> Doğru. It's a good movie unless you press the play button mı? Annihilation'a niye 2 verdin lan? Annihilation kötü film değildi. Maymunlu filmler seviyor. Ben anladım. Çok çok düşük puan vermeyi seviyor gibi.
Abi haftanın
Squid Game 1 vermiş. Benim yayıncım. Karamiz abi ya. Shit. Daha bugün yüklettim. Aklıma da bu yaptım geldi ve üzüldüm. Evet, ilk YouTube yayınımız. <laughs> Gökhan abi. Nerede lan? S. Takar Credit. Güzeldi. Benim mektup kutu. Mektup kutular. Bakalım mektup kutulara geliyoruz. Manyak. Harbi izledin mi lan manyağı? Ne diyorsun ya? Sarı bıyık döktürmüş. Muazzam film. İzleyin. CM Yelemezi. CM Yelemezi farkı. CM Yelemezi. Başyapıt. Başyapıt, başyapıt, başyapıt. Cem Yılmaz filmlerini seviyor herhalde. Harry Potter'ı gördüm, keyfim kaçtı. DC'den söven <laughs> sövsün. Lan Persona 3'ün filmi... Persona'nın filmleri vardı değil mi bu arada, şakasız? Recep İvedik 6'ya 1 vermiş. Fatih Terim filmi. Oppenheimer. <laughs> Recep İvedik 1, 4.5 olabilir. Bunlar normal film. En düşükte Recep İvedik'lerin hepsine puan vermen çok manidar olmuş bu arada. Süper bir adam filmi.
Dörtlü ucubeler. Komedik süper kahraman. Hayır. <laughs> Uzaylı geliyor. Blok filmi. Ağlamayan şerefsizdir. 70 IQ insan. Forrest Gump. Evlatlık kor. Kısacası günümüz. Doğru. Sadece post kredisi güzel olan film. Tek izlediğim Jackie Chan filmi. Yalan bu. Star Wars ama de <laughs> Star Wars Dune'dan çalma amına koyayım. Değil miydi öyle? Öyle olması lazım. Robot arkadaş. İnanılmaz review'lar. Sade ve öz. Sir Wilson hayatı. Yine buradayım. Sabah yine buradayım. <laughs> Amına koyayım ikisinin altlı üstü yalancının mumu. Yabancı Nasrettin Hoca. La düşüyor tutun. 2 dakika bekle.
Abi cumaları film
Yeşil değil mavi uzaylı. İyi günler, iyi akşamlar ve iyi <laughs> geceler. Ergenler için mükemmel film. Oyuncak satma filmi. Doğru. Optimum Pride. <laughs> Dokunsam kırılacaksın. İyi de yazıyor bir şey değil mi? Şakasız yani. Filmi anlatıyor işte. Bu biraz sıktı. Küçük. Küçük. <laughs> Hapla zeka. <laughs> Hapla zeka. O kadar filmi var ya, Beyaz TV ismi gibi yani. Hapla zeka. Öğrenci tayfa. Doğru. Kel adam yeni yaşam. Nişancı nişandan nişancıya bakar. Yapılacaklar listesi. Küçücük yerde medeniyet. Ant-Man. İkizleriyle tanışan adam. Yerinde duramayan adam. <laughs> Oğlum kaç film, bunların hepsini ben de izledim çoğunu bu arada. Ama review yazması beni review yazmaya itti yemin ederim. Bakalım Azra'da neler var. Herkes gider Mersin'e, ben giderim tersine. Oğuz Alper Öktem'in en <laughs> sevdiği film. Savaş Cebeci yıllar önce beyaz tahtada anlattı bunları. This is what playing Vampir Köylü feels like. Ben Oray Bey değilim. Ben Oray Bey'in kardeşi Koray Bey'im. Oğlum bu review lan ne amına koyayım ya. Nom nom nom. Kafası çalışan bir adet bile <laughs> insan yok bu filmde. Abi harbiden bu arada ya. Görünmez Adam'ın eski filmi de öyle, yeni filmi de öyle. Fakat bir tane eleman, bir tane uykusuz var. Uyuyamıyor geceleri. Gün gelir devran döner. Shrek ve Godfather. Absolute Cinema overrated, çok kötü. Sende neler var? Nahlar için 0.5 arttırdım. Elin körüne giderim Safiye. Nereye gideceğim? İlk kaç tane film izlemişsin? Gazilyon tane. Rating'e göre sıralayayım. Lan ben bu filmi çok merak ediyorum ya. Bu filmi merak ettim, izleyemedim. Bak izlemediğim bir film daha. Merak ettiğim. Bütün merak ettiğim 12 Angry Men de var. Stalker ya. Ağır gelir. Senin listen iyiymiş ya. Fallen Angels'ta merak ediyorum. Sırf kapak fotoğrafından dolayı. Cenaze. LOLcu dangalaklar siz de böylesiniz. Dışarıdan bilin istedim. <laughs> Sanırım yanlış Dexter izledim. Evet. Barbie'de ben uyudum ya. Çok iyi anlayabilirim. Bok gibi film. Size yemin ederim aradım Crack DVD ve İpne Kovboy'la <laughs> yazıyordu zamanında. Crack DVD'de ismi böyleymiş. Verdiğim bir puan da o DVD'nin güldürmesine verdim. <laughs> Yapacağınız filmin amına koyayım gerçekten. Oğlum bu film efsane ya. Efsanedir yani. Ama gerçekten yarım yıldız yani. Biri kim? Ters çöp. Köpek balak. Umut etmekten korkutan film. Oğlum bu film harbi çok korkunç ya. Ertesi gün sınavım varken izlemiştim mal gibi. Doğukan'ın şeyine bakalım bir. Review yok Doğukan'da ama 179 tane film var. Puan da vermemiş. Doğukan sadece izlediklerini eklemiş. Dangal'ı ben izlemiş miydim lan bak. Dangal'ın ismi çok komik diye Dangal'ı oturup izledim ben galiba ya. K-pop Demon Hunters. Bunu izlemedim hala. Pearl. Kız çok iyi satranç oynuyor. Abi kafada oynuyor satrancı. Buradaki tüm çocuklardan nefret ediyorum. Hepsi mal. Evet. Charlie'nin Çikolata Fabrikası'ndaki bütün çocuklardan ben de nefret ediyorum. Hatırladıklarımı koydum. Bayağı hatırlamadığım film var. Film hatırlamak çok zor bu arada. Eyvallah abi. 5 <laughs> yıldızlı film. Eski Django lan. The fuck. Güzel filmler eklemiş. Kayhan mesela. Enes Batur hayal mi gerçek mi? Çok film izlemiyorum. 190 tane film varmış oğlum gene. Eraru. Sikidermanlar. Sen çok sikidermancı mısın? <coughs> Lane'i nasıl izleyebildin lan? Ben depresyondan izleyemedim. Cem Yılmazlar X. Çok süper kahramanlı Eraru'nunki. Bol süper kahramanlı. Korku filmi, bu kadar korku filmi nasıl izleyebiliyorsun lan? Ben korkuyorum. Yani normal. Çok korku filmi gördüm yani. Setezleyin. Review'lara bakalım. Bu ne amına? Son Star Wars'un hepsi bok gibi denmiş. Klasik. Burada benim bayağı izlemem gereken filmler olduğunu fark ettim Setezleyin'de. Şu Mr. Nobody. <coughs> Neyse. Daha da bir şey demem. Aha, Helen'in filmleri. 30 bin tane vardır. Herifin ensesi de çok güzelmiş. İçim şişti. Highest First Helen'in en yüksek. Jojo. Şu Mulholland Drive ne ya? Bunu ben de izleyeceğim ya. Handmaid'ini izleyeceğim. Bu challenge, buna da çok fazla yükseliyorsunuz. Onu da izleyeceğim. Onu da izlemedim. Perfect Blue, bu da bak aklımda. Güzel filmlerden. Helen'de çok Kore filmi var ya. Biraz sonlara doğru yoruldum ama hastayım o yüzden yani. Haftanın görevi. Telefon kılıfları.